Halkların siyasi kimyalarıyla onların başlarında aslında onları yönetenlerin siyasi kimyaları hiçbir zaman tam olarak örtüşmemiştir.
Nedir abi bu? Peki neden?
Bir örtüşme hamleleri olmuştur. İşte en son o Tunus'u seyyar satıcının bedenini ateşe verirken neyin ateşlenmesiydi o? Aslında yeter dedi ya. Biz niye bu medeniyet coğrafyasının, bu zengin toprakların yoksul çocuklarıyız, buna mahkum olduk? Geleceğimiz niye yoksulluğa mahkum? Bunun isyanıydı. Geldi Mısır'a dayandı. Mısır'da sonuçta öyle ya da böyle, öyle demokrasi diye yücelttiğiniz şey bir akşamda olur mu?
Ya hatırlıyoruz Adeviye Meydanı.
Destek olun. Niye olmadınız? Bir sandık koydu. İhvan ilk defa seçime girdi. Beş benzemez bir araya geldi. Yine kendi içlerinden devşirilmiş olanlar. Körfez ülkeleri, İran'ı, o zamanki Esad'ı, ondan sonra Suudi Arabistan başını çekti.
Ya inanılmaz bir şey. Hepsi Arapça konuşuyor.
Tabii Batı emperyalizmi işin ağababasıydı. Darbeyle indirdiler. Suriye sıçradı. Suriye'de Suriye'nin dostlarıydı bir araya gelecek, siyasi bir ete kemiğe bürünme, bir muhalefet. Türkiye çırpındı o zaman, dinle bunları. Dinle. Yani bir diyalog vardı Türkiye ile.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız çok bastırdı.
Tabii çok uğraş, çok.
Kötü olmasın sonu.
Yok. Her türlü alçakça silahlar kullanıldı.
Hadi. Evet.
Varil bombasından kimyasal silah. Bak o zaman bir ses duyuldu. Bunu hep hatırlatıyorum. O ses İsrail'den duyuldu. Bildiğimiz şeytan bilmediğimizden iyidir. Aman kalsın bu. Bildiği şeytan Esad da bilmediği halkın iktidarı. Çünkü Mısır deneyimini yaşadılar.
Ha, güzel hocam. Doğru.
Mısır deneyiminde şöyle bir şey hesap ettiler. Dediler ki ya burada halkın iktidarı bizi acıtmaya başlayacaktı. Darbeyi tezgahladık da darbenin de bir maliyeti var. Gene bir uğraşacaksın. Bir araya geleceksin. Niye o zahmete girelim burada? Burada da benzer bir şey olacak. Bu halkın iktidarı geldiğinde, Esad'ı devirdiğinde biz de onları devirmek için bir darbe tezgahlamalıyız. Yoksa halkın iktidarıyla biz buraları yönetemeyiz. Biz buralarda istediğimizi sürdüremeyiz. O yüzden korudular Esad'ı.
Kurtlar tabii.
Çok açık bir şekilde. Şimdi bazıları çırpınıyor ya, bu işin arkasında Amerika, İsrail var. İsrail o yüzden mi vurduğunu zannediyorsunuz? İsrail diyor ki buradan güçlü bir Suriye çıkmasın. Halkın iktidarı geliyor. Bütün altyapısını yok etmeye çalışayım. Bırak hani istihbarat birimindeki gizli belgeleri falan. Altyapıyı vurmaya çalışıyor. Parçalanmış bir Suriye olsun diye çırpınıyor. PKK sonuna kadar sahada tutunsun diye gayret ediyor. Tabii Amerika'sıyla birlikte. Şimdi bunun mücadelesi yeni bir mücadele safhasına geçtik. Şimdi bunun mücadelesi verilecek. Bunun içindeyiz. Şimdi dolayısıyla o saydığın o halkların iktidarı olmuyor ki.
Yani hepsi aynı dili konuşan olmuyor ki.
Olmuyor ki.
Çok doğru bakış açısı.
Zaten başlarına bıraktıkları kukla rejimler, babadan oğula geçen rejimler.
Ben anlamıyorum çünkü.
Yani Mısır'da yeniledikleri şey, Birinci Dünya Savaşı sonrası bıraktığı o sahte sınırların bekçilerinin yeni versiyonu.
Borçlarını sildiler Mısır'ın. Ona bir görev verdiler.
Hocam çok fazla alt başlığı var aslında düşündüğünüz zaman.
Tabii Doğu Akdeniz'de ona bir görev verildi. Bekçilik görevi. Türkiye ile temas kurmayacaksın. Hani Mısırsız savaş, Suriye'siz barış olmaz demiş ya Henry Kissinger. Önemliydi, Mısır'dan Suriye sıçradı. Türkiye koştu. Başbakan da o zaman Sayın Cumhurbaşkanı. Mısır'da müthiş bir karşılandı. Türkiye örnek gösterdi. İslam demokrasi bir arada olur.
Mecliste konuşma yap.
Konuşma yaptı. Aa dediler ki çok buralarda artık halkın iktidarı geliyor. Bunu engellememiz gerekiyor. Bu böyle olmaz. Doğu Akdeniz'e göz diktiler.
Hocam yani
Libya'da aynı şeyi yaptılar. Yani ya baskıcı babadan oğula geçen rejimler şey yapılacak.
çok
Yani o bir model gibi sunulacak.
evet, monarşik sistemler.
Tabii ona da demokrasi oturtulacak karşısına. Ama öyle olmazsa da bu sefer halkın iktidarı demokrasi sayılmayacak.
Hocam
Ona da şey denecek. Ilım şey, siyasal İslam, cihatçı.
siyasi hesap.